Batman'da ağaç kovuklarından çıkarılan balın kilosu bin beş yüz liradan satışa sunuluyor. Arıların doğal yaşamda ürettikleri bu bal birçok hastalığa da iyi geliyor.
Batman'ın Sason ilçesinde kırk yıldır arı besiciliği yaparak geçimini sağlayan Cuma Barın, ağaç kovuklarından çıkardığı birçok hastalığa şifa olduğu belirtilen ağaç balının kilosunu bin beş yüz liradan satıyor.
Buna hiçbir insan karışamaz, ellemez. Çünkü bir ağaçın başındadır. Sadece bak görüyorsun abi, gidiyoruz müdürüm, ağaçın başında çıkarıyoruz, balta götürürüz. Hatta el motoru da vurursak o arı korkar geçer. Yani baltayla kesiyoruz ağacı, yanası çıkarıyoruz. Çünkü niye? Bu yani dünyada bundan da hakiki bal yok.
Çevresi ormanlarla kaplı köyde arı besiciliği yaparak ağaç kovuğundaki balı toplayarak kilosunu bin ila bin beş yüz lira arasında satarak geçimini sağlayan arıcı Cuma Barın, beş yıl boyunca ağaç kovuğunda yaşayan arıların doğal yaşamda ürettikleri şifalı balın birçok hastalığa iyi geldiğini söyledi.
Bu bal, gördüğüm bal ağaç balı. Bu ağaç balı her yerde bulunmaz. Bizim Orhan Ağa Çukurca mezrasında bütün ormandır. Büyük ağaçlarımız var. Bazı arı geliyor içinde giriyorlar. Bir sene, iki sene, üç sene göremiyoruz. Eskide hayvan vardı. Şovanlı gidiyordular, geziyordular, ormanda buluyordular. Şimdi bazı yerler bizim ormanda var. Beş yılda bir insan düşmüyor, yani geçmiyor içinde. Şimdi gittik oraya bakıyoruz, bütün ağaçlarda oğul var. Bu hepsi iki üç senelik bal ağaçta kalan. E yeni sezon çıktı, gittik onları da çıkarttık. Mesela bu ilaçtır. Yani millet diyorlar nasıl ilaçtır?